Arkadaşlar, bugün F-16 uçağının yapımı videosunu çekeceğiz. Uçağı yine böyle katlıyoruz. Böyle arkadaşlar, tam hizalı. Böyle. Sonra şu tarafını böyle katlıyoruz. Arkadaşlar, bu sene böyle katladık. Bu sefer değişiklik, bu tarafında yapıyoruz. Bu tarafında böyle katlıyoruz. Böyle katladıktan sonra altını aşağısını çeviriyoruz. Şöyle aşağı yapıyoruz. Aşağı çeviriyoruz. Arkadaşlar, yanlış söyledim. Ben şu an F-32'yi yapıyorum uçağını. F-16'yı öbür videomda yapacağım. Bakın arkadaşlar, F-32. Çok kolay bir uçak yapımı. İşte siz de yapabilirsiniz isterseniz. Öbür videomda F-16 uçak yapımı çekeceğim. Öbür videomda görüşmek üzere.